Barbiler bölüm bir. <clears throat> Arkadaş buluşmasına hazırlık günü. Ay. Biraz çabuk uyanmadım mı ya? Ah. Bugün çok güzel bir gün olacak. Gerçekten de bugün gerçekten çok güzel bir gün olması lazım. Hemen ayağa kalkıp mutfağa gitmeliyim. Mutfağa mı? Yatağımı toplamalıyım. Pardon. Evet, kalktım. Şimdi yatak örtüsünü de alayım. Evet. Şimdi yatağımı düzeltmem lazım. Oh. Evet. Düzenlendi. <clears throat> Aa, bugün arkadaşlık görüşmesi vardı ve saat on ikideydi. Ve saat on iki oldu. Aa! Dur, daha saat on iki değil. Saat daha on bir elli dokuz. Ay, bir dakikam kalmış giymek için. Dur ya. Ben nasıl bakmıyorum saate? Bu yanlış saatti. Gideyim. Oh, saat daha yediymiş. Ben de her şeyi karıştırıyorum ya. Neyse ama hemen giymem lazım. Bugün dışarı çıkacağım. Ama biraz böyle abartı giyineceğim yani. Konser havalarına gireceğim. Çünkü bugün bayağı abartmak istiyorum. Canım çok istiyor abartmak. Neyse, sandıklarımı alayım. Evet. Alayım şunu da. Önce giysilik kısmına bakmalıyım ki doğru düzgün bir şeyler giyebileyim. Şimdi açalım sandığı. Oh, açtık. Şimdi içindeki her şeyi dağıtacağım galiba. Hayır! Nasıl bir sandıkmış bu? Neyse, her şeyi boşaltayım da içindeki. Ben sandığı geri şöyle şey yapayım. Nasıl bir sandık ya? Dünyanın sandığı. Neyse. Bugün tipimi abartacağım. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum.
Ve em, hangisini alayım? Başka almayayım. Değil mi? Evet, başka almayayım. Şöyle koyalım. Ayakkabılar evet alınacak. Ayakkabılar önemli zaten. Huu. Ayakkabılar çıktı. Ayakkabıları da açtık. Şimdi bununla bu dursun böyle. Ee, bakalım. Tokalardan hangilerini seçelim? Ayakkabıları alalım. Gözlük takayım ya bugün. Yok ya, gözlük takmam bugün gerek yok. Ha bir de şu bilekliği alalım. Bir de şu tokayı alalım. Bir de şu küpeyi alalım, yeter. Kapatalım. Ha bir de şu saçı. Herhalde onda süs olsun diye koymadık değil mi? Bir gün takacağız yani. Neydi o ya? Neyse. Şu saçı alıyorum. Bunları alıyorum. Ve de giyelim. Ay. Oh yeah. Oh, the three you want did I see you? What did I for the Şimdi hemen gitmek. Ha, şimdi buluşmaya gideceğim. Dı olela olela. Aa dur, şunu takmayı unuttum. Ama telefon çalıyor. Ya televizyon cızır, telefon cızırdamaya başladı artık. Alo. Hemen gelmez misin? Ne olursun bir gel. Tamam, çık. Evet, on saattir bekledik. Ve hala gelmedi. Ona güvenmemek gerçekten de doğruymuş yani. Geldim ya. Ne dedin duyamadım, pardon pardon.
Ne dediğini duyamadım. Ee, aslında hemen öyle karşılık verilmez. Anlıyor musun? Aslında sen çok güzel olmuşsun. Nasıl bu tarza girdin sen? Ay ben sana hiç benzemiyorum. Ben senin gibi olmak istemiştim. Ah. Senin evde bir sürü elbisen var. Benim hiç yok. Olsun. Hadi gel alışverişe gidelim. Evet kankaca. Arkadaşlar filmimiz bitmişti. Bitmiştir. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hadi bye.